Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir jelibon yiyeceğiz arkadaşlar. Bu güzel manzarayla. Bu arada şu bizim havuzumuz değil arkadaşlar. Şans havuzu. Bizim havuzumuz şurada. Göstereyim hatta. Bak arkadaşlar, görünüyor mu? Göründü mü? Bir dakika. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ha, şu arkadaşlar bakın. Küçük havuz zaten büyüktü. Dışarıda havuz var arkadaşlar. Kapandı ya. Kanka varmış arkadaşlar. Hadi o zaman açalım. Ve tadına bakalım. Zaten tadını biliyorum. Sizlerle açmak istedim bugün de. Kalpli alalım. Kalpli. Kalpli daha güzel arkadaşlar. Bunu aşağı atayım mı şimdi? Arkadaşlar neden atayım? Kalbin yarısını yiyorum. Kalp bu arada Yunan'a gelsin. <laughs> Çok sert. Ee, arkadaşlar tadı mükemmel. Diğerlerine bakalım. O zaten herkes biliyor. Kola var, yumurta var. Yüzük var ve kalp var. Bir de ayıcık var arkadaşlar. Evet, kalbi şöyle şey haline getiriyorum, sucuk. Bakın arkadaşlar, sucuğumu yiyorum. Yumurta ve kolam kaldı. Şimdi kapağını açalım. Kapağını açtık. İşte yumurtamızın sarısına ekmek banacağız. Ekmek ne olsun? Bakın bu da ekmek olsun. Bu içi ekmeğin, bu da dışı ekmek. Ekmek bandıralım. Şurayı kopartmak lazım şimdi.
Sarısını kabarttım, ekmeğin içine koydum. Yedim. <coughs> Güzel. Kaan okuldan geldi. Onu göstereyim size şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Ha bakın şurada yürüyor. Kaan! Kaan! Neyse. Bir şey yiyor ama anlaşılmıyor. Kaan! Bana bak, el salladım, el sallamıyor, bir şey yapmıyor. Ben kolamızı unuttum. Yüzüğümü de taktım. Bana edit yapın arkadaşlar şimdi. Hemen videoyu veriyorum. Şu kolayı da bir şey oldu. Ya kola çok güzel olmuş. Biraz yumuşak şöyle. Güneşte kaldı ya. Burada arkadaşlar kola tam kola, kola tadında çok güzel. Kardeşim de çayını aşağı atayım mı? Şuraya attım, nasıl olmuş? Kardeşim düşer falan, kardeşimin kafamda bir dağılmış güzel. Burada çiçek var. Burada da şunu yiyeceğim. <laughs> Sağ ol. Yiyeyim de ısırık alacağım bakın.
Tadı hiç gelmiyordu, geldi. Şurada. Ay hep. Yine edit yapın arkadaşlar. Edit'e geçelim. Şöyle nasıl tutuyorum? Arkadaşlar. Şimdi boyum bu kadar ya. Buraya kadar değil mi? Şimdi pek bir şey değişmedi. Bakın şimdi nasıl oldu. Ve yine pek bir şey değişmedi. Peki ya. Terliklerle yapıyorum burada. Şimdi boyum nasıl olmuş? Ayağımı kaldırdım. Ay düşeceğim. Çünkü bu terliğe bakın. O kadar kalın ki gösteremiyorum. Bu da böyle. Neyse arkadaşlar, ben hepinizi çok seviyorum. Bay bay.